Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Umut. Bu derste size Dependency Injection anlatacağım. Hocam, Dependency Injection nedir? Hemen bir şema üstünde bir anlat. Bizim bir tane save.cs sınıfımız var. Tamam mı? Bu save CS sınıfı ne yapacak arkadaşlar? İçinde bir event belirleyeceğiz bunun. Event içinde de tetikleme yapacağız. Tetikleme yapan bir fonksiyon olacak. Tamam mı? Save diye bir fonksiyon olacak ama şu anlık orası önemli değil. Bu event'in ne olduğunu umarım biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız şöyle bir hemen kısa geçiyorum. Fonksiyonları depoladığımız bir fonksiyon deposu tarzı bir şey düşünebilirsiniz. Aslında böyle demek yanlış olduğunu biliyorum ama bilmeyen arkadaşlar için zaten videom var, izleyebilirsiniz. Bir eventimiz var. On save. On save'in içine biz ne kaydedeceğiz? Fonksiyon, action kaydedeceğiz, tamam mı? Peki biz action'ları nasıl kaydedeceğiz arkadaşlar? Yani şöyle bir mantık yapamayız, değil mi? Mesela player'ı çekip save içine, inventory sistemi çekip, yani böyle bir şeyi yapsak tabii ki saçma. Zaten bu yapıyı kullanmayacağız. Burada iki class'ımız var. Player CS class'ımız var. Ben şunu istiyorum. On save içine save money fonksiyonunu abone yapmak istiyorum, değil mi? Çünkü niye? Abone olduğu zaman on save tetiklendiğinde save money olacak ve para kaydedilmiş olacak. Aynı şekilde ben inventory system nokta cs, şöyle CS yazalım, unutmuşuz. CS sınıfından save inventory, inventory'mi kaydetmek istediğimi düşünelim. Ne yapacağım? Yine save'e ulaşıp bu şeye, event'e abone olacağım. Neye abone yapacağım? Save inventory fonksiyonu. O zaman ne olacak? On save tetiklendiği zaman save money ve save inventory çalışacak. Tamam. Buraya kadar her şey çok güzel. Şimdi gelelim bağımlılık kısmına. Şimdi burada bir sıkıntı var. Şöyle arkadaşlar. Şimdi benim bu save money fonksiyonunu abone yapmam lazım, değil mi? Bu event'e. Ne lazım peki şu anda? Bu save CS'in bir nesnesi lazım, değil mi? Bu sınıfın bir nesnesi lazım ki ben bu event'e ulaşayım. Bu event'ten abone yapayım arkadaşlar. Değil mi? Çok doğru. Peki ne yapacağım? Dependency injection olmazsa ne yapıyoruz? Birkaç yöntem var. Şöyle düşünebilirsiniz. Serialize field, yani bir property belirlersiniz. Pardon, property diyorum. Bir değişken tanımlarsınız. Save CS türünde olur. Ve bunu prop şey içinden Unity üzerinden atarsınız, değil mi? Inspector kısmından atarsınız. Sürükle bırak yapıyoruz ya. Bu okey. Tamam. Eyvallah. Sonra gelirsiniz, inventory sisteme de yaparsınız. Inventory sisteme de atarsınız. Yani şimdi burada bağımlılıklar ortaya çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Çünkü zaten şöyle söyleyeyim, bu monobehavior'dan kalıtmayacaksanız şöyle de yapmanız gerekecek aynı şekilde. Şöyle mesela ne yapıyorsunuz nesne oluşturmak için? İşte save system, şu an örnek sadece bir kod yazıyorum. Save system eşittir new diyorsunuz. Save diyorsunuz, değil mi? Normalde normal şartlarda monobehavior olmayan bir sınıfı böyle oluşturacaksınız. Peki bu İstediğimiz bir şey midir? Kesinlikle hayır. Böyle kırmızı renkle çiziyorum üstünü. Arkadaşlar, bu eğer siz bu şekilde nesne oluşturursanız veya az önce anlattığım gibi bir nesne oluşturursanız yine bunu serialize edip, aslında serialize etmek o kadar normalde büyük bir problem değil. Bu daha büyük bir problem ama dependency injection kökünden çözecek zaten sıkıntıyı. Eğer siz bunu bu şekilde yaparsanız ne olur biliyor musunuz? Bizim player sınıfımız save'e bağımlı hale gelir. Hocam ne demek? Sizin save'de yapacağınız değişiklikler player'ı etkileyecek arkadaşlar. Yani bağımlıyız. Şu anda biz player'ı, yani bizim player'ımız bizim save sistemimize bağımlı hale geldi. Tamam mı? Bunu biz istemiyoruz. Aynı şekilde ne yapacaksınız? Burada da bir nesne oluşturacaksınız. Bu şekilde bir nesne oluşturacaksınız. Yani save system adında. Arkadaşlar, biz bunu istemiyoruz. Dependency injection ne yapacak peki? Geri alıyorum. Dependency injection şu iş yapacak. Bizim bir konteynerimiz bulunur. Tamam mı? Bu konteyner, şöyle siyah alayım. Tamam mı? Bu konteynerda biz şu sisteme tanıtırız. Unity'ye tanıtırız. Ne tanıtırız arkadaşlar? Bizim sınıflarımızı, save sınıfımızı bu konteyner'a tanıtıyoruz. Tamam mı? Burada bir nesne oluşturuyor. Tamam mı? Save'in bir tane şöyle tek nesne mi oluşturuyor peki hocam? Çoklu nesne mi oluşturuyor? O sizin tamamen isteğinize göre. Onu da göstereceğim. Yani mesela bu konteynerda bir tane sadece, yani singleton tarzında bir tane isterseniz bir örnek bulunabilir veyahut da birden fazla save örneği bulunabilir ama bu senaryoda bir tane save örneğinin bulunması bizim için yeterli düzeydedir. Çünkü aynı save'i kullanıp bu event'e abone olmak istiyoruz. Neyse. Tamam mı? Bu konteynerda bizim save class'ımız var. Oluşturduk. Hocam ne olacak sonra? Inject edeceğiz. Nasıl inject edeceğiz arkadaşlar? Player'a inject edeceğiz. Bayağı bildiğin bunu tabii bizim için Zenject eklentisi var. Onu import edeceğiz arkadaşlar. Orada olacak o iş. Şöyle söyleyeyim. Bir değişken tanımlıyoruz. Bu değişken Player CS içerisindeki save class'ı tanımlıyoruz daha doğrusu ama sadece tanımını yapıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra şöyle oluyor. Bu bizim container'ımız gelip bu belirlediğimiz değişkeni inject edip bizim için aslında bütün işlemi kökünden çözecek. Asla bir sıkıntı oluşturmayacak. Yani biz bir container üzerinden, tamam mı? Bir container üzerinden, şöyle bir container'ımız var ya bizim. Buna save diyeyim. Yani ne olsun işte, save atıyorum işte save system. Tamam, save system diye bir tane nesne oluşturur bu container tanımlandığı zaman ve bu save sistemi gider player'e enjekte eder. Player bunu kullanabilir. Gider inventory sisteme de enjekte eder. Inventory sistem de bunu kullanabilir. Ne olur? Bizim hiçbir şekilde artık save sistemin değişmesiyle cartla curtla alakamız kalmadı. Nasıl kalmadı? Injekte ediyoruz çünkü arkadaşlar. Biz bağımlılığı dışarıdan alıyoruz. Bizim save sistemin değişmesiyle işimiz yok. Biz sadece buradaki Event'e abone olmakla meşgulüz. Yani burada bir yeni nesne türetmiyoruz. Bakın, bunu asıl olay bu zaten. Burada biz nesne türetmiyoruz. Nesneyi dışarıdan alıyoruz. Peki nesneyi dışarıdan almak ne sağlıyor? İşte dediğim gibi esneklik sağlar. Yani bağımlılığı da azaltır. O yüzden dependency injection diyoruz buna. Ne demek? Bağımlılığı enjekte etmek. Enjekte edeceğimiz bağımlılığı biz seçiyoruz. Yani save system'e bağımlı değiliz artık. Şimdi bir örneklerle bunu artık gelin bir somutlaştıralım. Şimdi aynı şekilde ben şöyle gelip örneğimi yapacağım. Direkt script istiyorum. Script içine gelip işte save system diyorum, tamam mı? Save system'ı açıyorum ondan sonra. Ne dedik? Save system'ın mono behavior'la kalıtmasına gerek yok. Save system bizim istediğimiz rastgele bir olay olabilir arkadaşlar. Şöyle diyorum, private event, ondan sonra on action dedim. Yalnız ondan önce tabii action'ını yazıyoruz arkadaşlar. On action dediğim yani buraya siz şeyini gireceksiniz, adını gireceksiniz. Yani buradaki olay event oluyor arkadaşlar. Event tanımlamış oluyorsunuz. Bu event'in içine de abone oluyorsunuz. Bu kadar basit. İşte on save ne demek? Bir olay anı, tamam mı? Bir action anı. Kaydedildiği zaman, yani biz kayıt yapıldığı zaman bunu tetikliyoruz. Şöyle diyelim. Bir tane public void subscribe diyelim, tamam mı? Subscribe yani abone yapacağız. Peki ne alacağız? Bir tane fonksiyon alacağız. Action türünden bir tane action veya function diyebiliriz buna. Tamam mı? Ondan sonra ne yapıyoruz? On save, save edildiği zaman artı eşittir function değil fonksiyonu ekliyoruz. Bunu kanalımda göstermiştim. Uzatmıyorum o yüzden arkadaşlar. Ondan sonra da bir tane public void save game diyorum direkt. Yani oyunu kaydet, tamam mı? Sonra zaten kodu benim için otomatik oluşturdu ama ben şöyle yazayım. On save soru işareti nokta. Bu nullable, yani diyelim ki null değilse, yani soru işareti oradaki, yani bu event çünkü null da olabilir. Nasıl, hangi durumda? Eğer abonelik işlemlerimiz başarılı bir şekilde gerçekleştirilmediyse null'dur arkadaşlar. Ki event'te hata almayalım diye, null hatası almayalım diye. Böyle bir durum. Invoke diyoruz. Invoke çağırmak demek. İşte bir debug log atarsınız. Tamam mı? Debug.log oyununuz kaydedildi. Game saved desin. Tamam mı? Şimdi bu okey arkadaşlar. Şimdi dediğim örneğe geçelim. Player'e gelelim. Tamam mı? Inventory'ye çok girmeyeceğim. Uzamasın videonun süresi çok. Scripts dedim. Buradan örnek bir player oluşturdum. Player. Şimdi bu player'ı açıyorum. Şimdi amacım ne? Save system'e ulaşmak. Değil mi? Save system burada. Save system'e ulaşıp oyunumu kaydetmek. Peki mesela neyi kaydetmek isteyebilirim? Atıyorum. Private void ne olsun arkadaşlar? İşte mesela save olsun. Save stat diyelim, tamam mı? Save stat dedim buna. İşte debug.log atarsın. Stats Are saved dersiniz buna. Bu fonksiyondur. Ondan sonra ne yapacağız? Bakın şimdi. Bir tane nesneye, yani bir referansa ihtiyacımız var. Save system nasıl oluşturuyoruz bunu? Save system diyelim buna. Bir nesne oluşturuyorum şu an. New save system ne yaptım? Şu anda bakın bu durumda ne oldu biliyor musunuz? Bizim sınıfımız maalesef bu obje bağımlı hale geldi. Bunu engellemek için işte dependency injection kullanacağız. Tamam mı? Şu an ben normal bir şekilde yapıyorum şu anda. Start dedim. Start içerisinde save system nokta subscribe dedim. Save stats'ı içine girdim. Ne yapmış oldum? Yeni bir save system örneği oluşturdum. Bu örnekteki fonksiyonu çağırdım. Hangi fonksiyonu? Subscribe fonksiyonu çağırdım. Ondan sonra save stats dedim. Statslarımı kaydettim. Bu haliyle şu an çalışır. Denemek istersek eğer update'e geliriz. Pardon. Tabi update açamıyoruz. Mono behavior olmadığı için açamıyoruz. Onu da şöyle yaparız hemen. Update'e geliriz. Player üzerinden yaparız. Update. If işte input hatta benim için oluşturuyor işte. S'ye basarsam save system nokta save game. Tamam, okey, kabul edilebilir. Bakıyoruz şimdi. Gelin oyuna bir bakalım. Tabi oyun gene yeni input sisteminde olduğu için arkadaşlar şöyle gelip ben input sistemimi gene buradan both yapacağım. İkisi yani ikisi birlikte. Eskisi de yenisi. Şimdi bir tane player oluşturuyorum. Bu boş obje olacak. Player burada. Oyunu başlat. Şimdi ne olacak oyun başlayınca? Bizim eventimiz save sistemimize abone olacak. Şimdi buradan gelip S'ye bastım. Bakın stats are saved. Sonra da game save çalıştı. Tamam. Hocam tamam oldu yani problem ne diyeceksiniz? İşte problem yani proje büyüdükçe anlayacaksınız. Şu anda bizim oluşturduğumuz bu sistem sağlıklı bir sistem değil arkadaşlar. İşte dependency injection'ı şimdi anlatmaya başlıyoruz. Ondan önce dependency injection'ı gelin şey yapalım. Projemize import edelim. Bu arada da Zenject'i yapan ekibe de teşekkür ediyoruz. Mathis Bakker tarafından yapılmış. Bu Zenject extension'ı, Extenject veya isimleri bir aralar değişti. Bir şeyler oldu, buna da tam hatırlamıyorum. Bu size arkadaşlar aslında otomatikman bir container oluşturup ondan sonra o container'ı enjekte eden sistemi yazmış adamlar aslında. Olay bu burada arkadaşlar. Bu aslında zaten bu eklentiyle beraber çok kolay olacak yapacağımız iş. Ben size 5 dakikada göstereceğim nasıl enjekte edildiğini. Yani şuradaki dandik flowchart çizdik ya bir tane şurada. Burada gelip save sistemi iki sınıfa da enjekte ediyorduk. Aslında onu Extenject eklentisiyle 5 dakikada falan hallediyoruz. Bakın burada adamlar fotoğraf koymuşlar. Mesela bunun class olduğunu düşün. Adam bana diyor bir tane diyor motor ver diyor. İşte motoru enjekte ediyor. İşte roket ver diyor. Roketi enjekte ediyor gibi gibi. Tamam mı? Olay bu burada. Şimdi Open in Unity diyorum. Ben bunun size linkini veririm, merak etmeyin. Yani GitHub'da da sanırsam şey olması lazım. Oradan da galiba indiriliyor ama buradan direkt Unity'de adamlar eklenti olarak koymuşlar. Import edin proje. Şimdi import kısmı geldi. Buradan birkaç import etmeyeceğim bir şey var. Ops, nereye gitti?
Evet, geldi tekrardan, tamam. Şöyle bir tane test sahneleri olması lazım. Gereksiz yere yer kaplamasın diye onu şey yapmayacağım. Bakın, Sample Game 1 var. Sample Game 2 var. Bunları ben import etmiyorum arkadaşlar. Şöyle buradan import'a basarsanız Zenject veya Extenject'i projenize aktaracaktır arkadaşlar. Dediğim gibi .NET yazıyorsanız, mesela .NET REST API yazmıştım zamanında. Orada Microsoft sizin için bir container veriyor. İşte add scope fonksiyonuyla falan ekleyebiliyorsunuz normalde container'a. Burada Extenject kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bunlar bizim için hazır kütüphaneler. Adamlar yapmışlar. Biz de sadece enjekte edeceğiz, o kadar. Tanımlayacağız tabii önce container'a. Sonra enjektasyonu yapacağız. Şimdi hocam ben enjekte ettim. Zenject geldi mi projeme? Test edeceksiniz. File. Pardon, edit'teydi. Hem burada Zenject arkadaşlar. İşte validate current scenes var. Sonra konsola bir yazı gelecek. All scenes validated successfully. Bu yazıyı görmüyorsanız sizin Zenject kurulumunuzda bir sıkıntı olmuştur. Import ederken daha doğrusu. Import, yani şöyle yapabilirsiniz. Gelirsiniz buradan plugins'ten Zenject'i silip tekrardan import edebilirsiniz arkadaşlar. Sorun yani yaşayacağınızı düşünmüyorum ama. Şimdi bizim bir tane öncelikle container oluşturmamız lazım dedik, değil mi? Gelin o container oluşturalım ama ondan önce bir tane gelip buraya Zenject diyorsunuz. Scene context var. Scene context oluşturuyorsunuz. Hocam, scene context ne olacak burada? Şimdi biz bir takım mono installer yazacağız. Bu mono installer, korkmayın, gözünüz korkmasın tamamen. Mono behavior değil, sadece mono installer olacak. Mono installer'da da biz container'ımızı tanımlayacağız aslında o script'in için. Ya bakın, burada mono installer türünden script istiyor gördüğünüz gibi, tamam mı? Mono installer script'i oluşturup o script içerisinde container'ımızı oluşturuyoruz. Ondan sonra proje, yani proje diyorum, özür dilerim. Diğer sınıflarımıza enjekte ediyoruz, tamam mı? Çok basit bir şekilde. Şimdi ben bir tane script açacağım. Create diyorum. Bakın burada installers'ta, burada değil, özür diliyorum. Zenject'te installer ve mono installer var. Biz burada mono installer'ı tıklayıp, tamam mı? Burada scripts'e adını ne koyalım mesela? Game installer diyelim buna. Game installer.cs. Bu arkadaşlar, şimdi birkaç farklı şeyler fark edeceksiniz. Tamam mı? Yeniden yükle. Şimdi bakın, bu mono behavior değil artık mono installer, tamam mı? Ve using Zenject geldi buraya. Bir namespace geldi. Şimdi mono installer dediği bu Zenject'in kendi oluşturduğu bir class, tamam mı? Bu artık game, yani mono behavior'dan değil de mono installer'dan inheritance alıyoruz burada. Bir tane de override fonksiyonu var. Aslında ben geçen videoda anlattığım şeylere biraz da benzer. Adam burada mono installer sınıfında yazdığı bir fonksiyonu override ediyor. Her neyse, işimiz bu değil şimdilik. Şimdi burası bizim container'ımız, tamam mı? Bu container'a ben ürün ekleyeceğim. Ne ekleyeceğim? Yani ürün dedim, class ekleyeceğim yani. Ne class'ını ekleyeceğim? Save System class'ını ekleyeceğim. Ama bakın, burada önemli bir nokta daha var. O önemli nokta ne?
Şimdi bir save system'ı birden fazla mı olmasını istiyoruz yoksa bir tane mi? Bu ne demek? Yani save system'ın proje boyunca bir örneği mi olsun yoksa bir, yani her çağrışımızda, yani her inject edişimizde yepyeni bir örnek mi oluşturulsun? Bu aslında singleton'a, yani şu açıdan benziyor. Singleton'da sadece bir örnek vardır ya mesela, bir sınıfın bir örneği olabilir. Burada da container'da bir sınıfın bir örneği olabilir. Tamam mı? Genelde mesela Save System, UI Manager bu tarz şeylerde biz sadece bir örnek olmasını isteriz. Ama başka durumlarda yine birden fazla örnek olmasını gene isteyebiliriz arkadaşlar. Onun için şöyle diyoruz. Container nokta bind diyoruz. Bind burada bir fonksiyon. Bakın benden t contract diyor. İşte bir takım şeyler istiyor. Ben ne ekleyeceğim? Save system otomatik tamamladı. Dedik. Ondan sonra bakın. Burada as single diye bir şey var. As single bunu dediğim gibi singleton tarzında ekler. Hatta şöyle yanılmıyorsam .NET'te bu singleton olarak geçer. As singleton gibi bir şey var. At scope nokta singleton gibi bir şeyde geçiyor olması lazım. Yani container'a bir tane artık save system özelliği atayacağız biz. Ondan sonra onu diğer sınıflarımızda enjekte edeceğiz. Bunu as single diyorum. Non-lazy yazmayacağım. As single'ı yazıp bitiriyorum. Bu kadar. Şimdi hocam enjeksiyonu nasıl yapacağız? Bakın her şey çok basit gidiyor. Ondan önce editörüme geleceğim. Editörüm burada. Compile etmesini bekliyorum. Serialize falan edecek. Scene context'e geldim. Bakın mono installer istiyor. Burada oluşturdum game installer'ı. Tabi atamıyorum. Şöyle önce sahnede, hiyerarkide bir tane boş obje. Buraya da game installer adını verebilirsiniz. Ya da işte dependency injection falan diyebilirsiniz. Dependency injection. Buraya gelirsiniz. Game installer buraya atarsınız. Ondan sonra scene context'e gelip dependency injection'ı buraya sürüklersiniz. Tamam, çok güzel. Şimdi container'ı oluşturma işlemini tamamladık ama hala player içerisinde şu an ne yapıyoruz? Nesne oluşturuyoruz. Ama biz nesneyi dışarıdan almak istiyoruz şu an, değil mi? Container'dan almak istiyoruz. Nerede container? Aha burada bakın, container burası. Oradan alacağım. Nasıl yapacağım peki işlemi? Bunu öncelikle bir siliyorum. Nesnemi burada istemiyorum. Tamam mı? Ben nesne oluşturmuyorum. Yani çünkü nesne artık o sınıfa ait, tamam mı? Yani sınıf da nesneye bağımlı. Yani kötü bir durum. Ama biz oluşturacağımız bu sistemde aslında biz o sınıfı dışarıdan, o container'dan alacağız, tamam mı? Lütfen anlayın. Şimdi gelip bir tane tanımlıyorum. Şöyle diyelim arkadaşlar. Private. Öncelikle bir sınıfı tanımlayalım. Private Save System.
Underscore save system diyelim, tamam mı? Bunu şöyle yapabilirsiniz, inject işlemini direktman. Yani serialize eder gibi bir değişkeni sanki. Buraya inject yazabilirsiniz. Veyahut da tabi şöyle attribute'u eklemek için ctrl space yaparsanız diyor ki kardeş namespace getirmedin diyor. Bunu getirseniz sorun ortadan kalkıyor. Şu anda otomatik olarak Zenject sizin için bu sınıf başlatıldığında save system'ı inject ediyor. Bakın ne kadar güzel bir şey, değil mi? Şu an nesne oluşturmuyoruz biz bu sınıfta. Nesne artık biz dışarıdan alıyoruz. Tamam. Save system burada. Bir yolu daha var. Fonksiyonu direkt inject olarak ayarlayabilirsiniz. Şöyle ki bu yol bence daha iyi. Ya tabii keyfinize kalmış bir durum ama private void injections diyebilirsiniz. Tamam mı? Injections içine şunu yaparsınız. Bir tane parametre alır içine. Save system save. Şöyle save system olur. Ondan sonra açarsınız fonksiyonu. Underscore save system eşittir save system, şu inject'i buradan kesersiniz böyle. Ondan sonra gelip fonksiyonun başına inject olarak koyarsınız. Tamam mı? Bunu böyle koyarsınız. Tabii yanılmıyorsam bu fonksiyonun public olması lazımdı, Container'ın görmesi için. Yanılıyor da olabilirim. Açıkçası çok önemli değil. Tamam, çok güzel. Şu an sistemi test edebiliriz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde save sistemimizi artık kullanalım. Bir dışarıdan alıyoruz artık save sistemi. Save system nokta start'ta ne yapmıştık? Subscribe yapmıştık. Subscribe save stats. Save stats dedik, tamam mı? Ondan sonra S'ye basınca da ne olsun arkadaşlar? Save system nokta save game. Tamam. Artık bakın Zenject'i kullanıp dependency injection patternini oluşturup bağımlılığımızı sıfıra indirerek bir save sistemi kurduk. Şimdi bakın proje burada. Tamam mı? Şu anda kaydedilmiş olmalı. S'ye bastım. Bakın stats are saved, game saved. Arkadaşlar, eğer biz injection'ı kaldırırsak ne olur? Enjekte edemez container. Hani şu an mesela rastgele bir şey olduğunu düşünüyorsanız ki düşünmeyin. Inject'i kaldırın, deneyin. Bakın inject'i kaldırırsanız ne olur biliyor musunuz? Null referans yersiniz. Çünkü buradaki değişken şu anda oluşturulmuş ama tanımlanmış değil. Bakın null referans hatası geliyor. Injection'ı kaldırdım. Zenject'te artık oyun başladığı zaman direkt null referans hatası veriyor. Çünkü biz injection'ı kaldırdık. Arkadaşlar, dependency injection bu. Projelerinizde bunların büyüdüğü zaman projeleriniz daha doğrusu dependency injection'ı kullanmanız var ya, sizi çok çok rahatlatır arkadaşlar. Önemlidir. Şimdi hocam siz singleton çok kullanıyorsunuz. Arkadaşlar, singleton şöyle bir şey. Yani dependency injection'dan farkı. Arkadaşlar, singleton küçük projelerde çok iş yapar. Yani gerçekten çok iş yapar. Sizi sürekli bir referans referanstan kurtarır ama proje büyüdükçe Singleton'dan sürekli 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 bir sınıftan instance onu yap, instance bunu yap gibi sürekli çağırdığınız için o sınıfı sürekli yine bağımlılıklar oluşuyor, tamam mı? Ama dependency injection bunu %0'a indiriyor. Benim önerim bütün projede dependency injection mimarisi kurmak. Ama belirli bir hedefiniz varsa, mesela arkadaş ben markete şöyle şöyle bir oyun çıkartacağım. Bu oyun işte ne bileyim benim en fazla bir ayımı alacak. Sınıflar bunlar, ben ayarladım zaten. Oyun fikri çok yaratıcı. Tamam, kullan. Singleton'ı kullan. Ama onun haricinde mümkün olduğunca dependency injection kullan. Bakın şimdi geldim. Oyunumu yine kaydedeceğim. Farkı görün. S'ye bastım. Stats are saved, game saved. Bakın ne yapmış oldum. Şu an aslında Zenject'in container'ı burada. Buradan bakın tek örnek oluyor. Onu da unutmayın. Tam nerede benim şeyim? Çok pardon ha. Burada Games Installer var. Container burada. Container'a ben save system'ı tanımladım. Dedim ki bak dedim bundan sadece bir örnek oluştur. O örneği dağıt. Anladınız değil mi? O örneğimiz burada. Bu örneği şu an dağıtıyor Zenject. Save Player CS'e dağıtıyor. Tabi inventory sistem yok. Onu da deneyebilirsiniz. Sorun değil. Şu an video uzamasın diye ben bitiriyorum burada. Inventory sisteminiz olur. Save inventory yaparsınız. Gene inject edersiniz aynı save sistemi. O da okey yani. Dependency injection bu kadardı. Projeden projeye fark eder. Mesela bana soracak olursanız ben atıyorum bir Python projesinde nasıl dependency injection kurulacağını bilmiyorum. Yani Unity'de böyle. C Sharp'ta sorarsanız Microsoft eklentisi var. .NET'te de aynı şekilde yine Microsoft'ta hazır olarak geliyor. Projeden projeye araştırarak bulursunuz. Ama mantığı anlarsanız bütün design pattern olarak yani aynı çünkü bütün yazılım dillerinde. İyi çalışmalar. Bu kadardı. Umarım iyi projelerle devam edersiniz.